Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz A1 seviyesine uygun cümle çeşitleri ve aynı zamanda soru kalıpları. Birçok cümleyi ve soru kalıplarını hep birlikte görüyor olacağız. Gelin ilk örneğimize birlikte bakalım. Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Bu cümlenin Türkçe karşılığı sana iyi hafta sonları dilerim. Was machst du? Was machst du? Was machst du? Bu kelimenin Türkçe karşılığı ne yapıyorsun demektir. Ich bin single. Ich bin single. Ich bin single. Bu cümlenin Türkçe karşılığı bekarım demektir. Ich bin, ben olmak, single, bekar. Ich bin geschieden. Ich bin geschieden. Ich bin geschieden. Boşandım. Ich bin olmak, geschieden boşanmak anlamına geliyor. Du bist sehr schön. Du bist sehr schön. Du bist sehr schön. Sen çok güzelsin demek. Olmak fiili olan sein'ın du'ya göre çekimi bist ve ondan sonra da cümlemizi yazdık. Ich habe zwei Kinder. Ich habe zwei Kinder. Ich habe zwei Kinder. İki çocuğum var demek. Ich habe einen Bruder. Ich habe einen Bruder. Ich habe einen Bruder. Bir erkek kardeşim var. Burada der Bruder olduğu için einen şeklinde yazdık. Einen Bruder şeklinde yazdık. Çünkü bu cümlemiz akuzatiftir. O yüzden einen şeklinde. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Nerede ikamet ediyorsun demektir. Wohnen fiilinin du'ya göre çekimini wohnst olarak yazdık. Ich wohne in Hannover. Ich wohne in Hannover. Ich wohne in Hannover. Hannover'da oturuyorum. Ya da ich wohne in İstanbul. İstanbul'da oturuyorum anlamında. Woher kommst du? Woher kommst du? Woher kommst du? Nereden geliyorsun anlamındadır. Kommen fiilinin du'ya göre, yani sen demekti du, çekimi kommst olduğu için kommst du şeklinde yazdık. Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Ich komme aus der Türkei. Türkei şeklinde ifade ediliyor.
Wie geht's dir? Wie geht's dir? Nasılsın demek. Senli benli samimi bir arkadaşımıza nasıl olduğunu sorarsak wie geht's dir şeklinde soruyoruz. Ich habe eine Schwester. Ich habe eine Schwester. Ich habe eine Schwester. Schwester kız kardeş demektir. Artikeli die'dir. Die olduğu için de eine Schwester şeklinde yazdık. Was ist dein Hobby? Was ist dein Hobby? Was ist dein Hobby? Senin hobin ne demektir? Burada sadece tek bir hobi sorulduğu için ist kullandık. Mein Hobby ist Schwimmen. Mein Hobby ist Schwimmen. Mein Hobby ist Schwimmen. Hobim yüzmektir. Schwimmen yüzmek demektir. Diğer cümlemiz Wir sehen uns später. Wir sehen uns später. Sonra görüşürüz demektir. Später sonra anlamında kullanılıyor. Was kochst du? Was kochst du? Was kochst du? Ne pişiriyorsun? Anlamında bir cümledir. Ich koche die Suppe. Ich koche die Suppe. Die Suppe çorba demektir. Artikeli die şeklinde cümle içerisinde geçiyor zaten. Çorba pişiriyorum demek istiyoruz. Wer bist du? Wer bist du? Wer bist du? Sen kimsin? Wer bist du? Ich bin İnci. Ich bin İnci. Ben İnci'yim. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Bu nedir? Das ist ein Auto. Das ist ein Auto. Das ist ein Auto. Bu bir arabadır. Das Wetter ist schön. Das Wetter ist schön. Das Wetter ist schön. Hava güzel demektir. Das Wetter hava demektir. Artikeli de das'tır. Ich stehe jeden Morgen um 6 Uhr auf. Ich stehe jeden Morgen um 6 Uhr auf. Her sabah saat 6'da kalkarım. Buradaki fiilimiz aufstehen kalkmak anlamındadır. Ama ayrılabilen bir fiildir. Ayrılabilen bir fiil olduğu için ich stehe auf'u da en sona yazdık. Buna trennbare Verben deniyor Almanca'da. Bunu ileriki seviyelerde, konularda da işliyor olacağım özellikle. Biz bu cümlede her sabah saat 6'da kalkarım diyoruz. Um 6 Uhr demek saat 6'da demektir. Morgen sabah.
Ich kann am Samstag einkaufen. Ich kann am Samstag einkaufen. Ich kann am Samstag einkaufen. Cumartesi günü alışveriş yapabilirim anlamına gelen bir cümledir. Heute ist Montag. Heute ist Montag. Heute ist Montag. Bugün pazartesi günü. Ich brauche eine Pause. Ich brauche eine Pause. Ich brauche eine Pause. Molaya ihtiyacım var anlamına gelen bir cümledir. Ich bin beschäftigt. Ich bin beschäftigt. Meşgulüm. Ich bin beschäftigt. Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. Zamanım yok. Zeit zaman demek, artikeli die'dir. Ich bin müde. Ich bin müde. Ich bin müde. Yorgunum. Ich bin krank. Ich bin krank. Ich bin krank. Hastayım demektir. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Almanca öğreniyorum demektir. Lernen öğrenmek demektir. Ich'e göre çekimi lerne. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Biraz Almanca konuşuyorum demektir. Bunu A1 seviyesinde çokça kullanıyoruz. Wie alt bist du? Wie alt bist du? Kaç yaşındasın demektir. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın demek. Ich bin 35 Jahre alt. Ich bin 35 Jahre alt. 35 yaşındayım. Ya da ich bin 30 Jahre alt. 30 yaşındayım. Burada yaşınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra cümleyi aynı şekilde okuyorsunuz. Guten Morgen. Guten Morgen. Günaydın demektir.
Bis bald. Bis bald. Bis bald yakında görüşürüz anlamına gelir. Tschüss. Tschüss. Hoşça kal, güle güle anlamına gelen cümledir. Evet, A1 seviyesine uygun Almanca cümle kalıpları ve aynı zamanda soru kalıpları dersimizi bugünlük bitirmiş olacağız. İlerleyen günlerde konuyla ilgili derslerimiz devam edecektir. Aynı zamanda A2 ve B1 seviyesine uygun da cümle kalıpları ve soru kalıplarını çıkarmak istiyorum. Konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa ya da bir öneriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Her zaman okuyorum ve dikkate alıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olun. Ben de aktarmış olduğum konuları, videoları beğenmiş olduğunuzu anlamış olurum. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Diğer bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.